Olacak ama önce çıkışı e, sağlayalım. Ondan sonra Alper'i e, alacağız buraya. E, Okan'ın da bu konuda iddiaları vardı. Hemen gerekli işlemleri, çıkışı organize ediyorlar. İki yıllık ya iki buçuk yıllık bir ilişki çok uzun süre. Nasıl sürdürüyordunuz ilişkinizi?
Nasıl derken?
Alper'le iki buçuk yıl bu ilişkiyi nasıl sürdürdünüz? Buyurun.
Nasıl derken?
İki buçuk yıl ilişkiniz nasıl sürdü?
Konuştuk.
Nerede konuşuyordunuz?
Telefonda.
Telefonda. Yüz yüze görüştüğünüz zamanlar annenlerin yanına köye gittiğin zamanlar mı?
Hayır. Yüz yüze benim evime geliyor. Okan varken, abim varken.
Hı hı. Kim olarak giriyor eve?
Konuşuyor.
Akraba olarak giriyor değil mi?
Evet.
Sürekli de evinizde ağırlıyordunuz.
Evet.
Eve girip çıkmasına bir sıkıntı var mıydı?
Hayır.
Herhangi bir sıkıntı yok. Yani istediği zaman gelebilir çünkü senin
İstediği zaman gelemiyor. O öyle bir şey değil.
değil. Peki. Ee, Alper Vural. on iki Şubat'ta neden kaçtınız?
on iki Şubat'ta neden kaçtık? Ben ev, önce ben kendimi anlatayım Esra Hanım isterseniz.
Önce eşiniz e, Firdevs ne durumdadır şu anda?
Çünkü oraya gel, bunu, buna gelecek. Onu söyleyeyim, Firdevs de bağlanabilir. Hani ben Firdevs'e hayatta kötü ya da
Kadınım nasıl olur?
ya nasıl olur, evine bakmaz. Okan mesela benim için kötü bir adam.
Okan'ı değil, ben size dediniz ki kötü bir kadın diyemem dedin ama e, kötü kadınla iyi kadın arasındaki farkı ayırt edebiliyorsunuz.
Yok, ben örnek veriyorum. Ben,
Kötü kadın evine bakmaz.
evet, tamam.
Başka?
Ben Firdevs'in hayatta hakkını yemem. Çünkü Allah razı olsun benim iki çocuğuma da baktı. Ben kötü de demiyorum, hakkını da yemiyorum. Çünkü o kızı da yaktılar, beni de yaktılar. Eğer burada pişmanlık duyacak biri varsa bu da büyüklerimizdir.
Hı hı.
Beni de bu hale getiren bunlar, bu kızı da bu hale getiren bunlar. Okan madem çocuğunu çok seviyordu Esra Hanım.
Hı hı. Alper Bey, ben oraya gelmeden önce sizin e, Allah hiç kimseye yaşatmasın, e, iki çocuğunuzu da kaybetmişsiniz.
Hanımı yok. Tamam, Allah razı olsun.
Biri iki yaşında, diğeri de kaçtı? İlki?
İlki dört yaşında.
E, dört yaşında hastalıktan dolayı. E, sizin ilişkinizin olduğu dönemlerde siz aynı zamanda bir baba olarak da evlat kaybettiniz.
Ben ben ilişkimin döneminde olmadı. Biz çocuğu kaybettikten sonra son çocuğumu ben Firdevs'le oturdum, konuştum. Firdevs dedim. Hani olmuyor, on beş senedir denedik. Hani çocuk olursa olur dediler. Alışırsınız dediler. Çocuğun sayesinde evde bir şenlik olur. Birbirinize alışırsınız. Tekrar seversiniz dediler. Çocuk oldu, gene olmadı. Ne hikmetse biz boşanamadık. Bunu herkes de biliyor. Ben kaç senedir babamda kaldığımı da biliyorlar. Ama biz boşanamıyoruz.
Niye boşanamıyorsunuz?
Ben de anlamıyorum. Hani ben boşanak dediğim zaman bir sülale üstüme geliyor. Firdevs bir şey dese yazık o kıza zaten bir şey konuşamaz da.
Peki kaçmanıza destek veren de yok.
Hani kaçmamıza da destek veren hiç kimse olmadı. Ben Özlem'in durumunu, hani bu da benim gibiydi.
Gene ben erkeğim, bir nevi
Ona sordum. Siz kendinize yakıştırıyor musunuz bunu, onu soktuğunuz durumu?
ben kendime şöyle, tamam etik olmayabilir ama bizim yaşadığımızı da biz biliriz. Eğer burada utanç duyulacak biri varsa ben buradan sesleniyorum, bizim büyüklerimiz.
Niye utanç duymalılar?
Bizi bu hale soktukları için.
Boşanmanıza izin vermedikleri için mi?
Boşandırmıyorlardı. Mesela bu kızın babası da bağlansın, annesi de bağlansın. O ailenin ne durumda olduğunu biliyordu. Ben açıklayacağım burada.
Şimdi öyle bir bahsediyorsun ki sanki sizin aile e, bulunduğu bölgede yerel aile mahkemesi de bunlar çıkıyorlar büyüklere, büyükler de diyorlar ki tamam kardeşim siz boşanamazsınız.
Evet.
Boşanmak yetişkin olarak sizin elinizde.
Boşanmanıza izin vermiyorlar ama bu aileler kaçmanıza da izin vermiyor. Ama siz kaçıyorsunuz. Demek ki kendi iradenizi kullanabiliyorsunuz.
Ama biz boşanacak olsaydık,
Boşanmakta siz reşit bireylersiniz. Evlilik iki kişilik. Yapmayın Allah aşkına.
tamam avukat hanım, biz boşanacak olsak orada olacaktık.
Siz iki kişisiniz. Evlilikte ha, niye bir mahkeme şey yapar, bakar?
Şimdi güzel suçu, hayır, hayır suçu büyüklere attık. Başka sizi bu hale kaçmaya sürükleyen büyükler.
Evet.
Başka ne? ne?
Ne yönden?
Hayır, dediniz ya bizim bu hale gelmemizin sebebi büyükler.
Evet.
Sizin bu hale gelmenizin sebebi başka kim? Eşleriniz.
Benim, ben eşime hiçbir zaman kötü demiyorum. Hani eşlerimiz derken ben Firdevs'in hiçbir zaman kimse de diyemez ki bağlansın Firdevs'e, ben hayatta kötü bir şey demedim.
Hı hı.
Demem de, dedirttirmem de.
E bu kadar iyi bir kadına niye böyle bir haksızlık yaptınız?
Allah ondan bin kere razı olsun. Yani seviyorsaydım ben gene Firdevs'i alırdım.
Ne olsa?
Eğer seviyorsaydım Firdevs'i, hani aşık olmuş olsaydım, seviyorsaydım Firdevs'i, ben Firdevs gibi birini isterdim.
Hı hı. Firdevs'i aldatmazdınız o zaman.
Yani
Sevmediğiniz için mi aldattınız?
ya olmuyor Esra Hanım, hani ne kadar denediysek çocuk da oldu. Hani benim bir iki tane kardeşim var. Biz daha bir gün biri bağlansın sülalemize desin ki Alper'le eşi bir gün bir düğüne gitti el ele tutuşup.
E gideydiniz, kim engelliyor sizi?
Gidemiyor.
Ha?
Hani evde evde oturuyor, ben eşime diyemezdim ki.
Alper Bey, yani bu kadın iki çocuk kaybetmiş, yası içinde hayata küsmüş. Bu kadının aklına düğün mü gelir, cenaze mi gelir ya?
Yok ben düğün için demiyorum.
Hayır, bir yere gidemez ki zaten.
Yo şunu söyleyeyim, düğüne niye gidemediniz mesela? Anneniz mi engel oldu?
Ya ben o anlat benim demek istediğim o değildi.
Ha, söyle tamam.
Siz yanlış anladınız beni.
Ha?
Tamam söyle.
Ben düğün için demiyorum. Cenazeye bile gidemezdik mesela.
Niye?
Misal.
Niye?
Ya biz el ele tutuşup da gidemiyorduk.
E tutsaydın kadının elini.
Ya ben onu işte ben o derdimi anlatamıyorum. Hani
Alper Beyciğim o zaman şimdi sen ben elini tutup düğ- düğüne gidemiyorum diyorsun. Araya girmek istemiyorum da. Abi iki çocuğu nasıl yaptınız o zaman? Biri mi?
bize dediler ki Esra Hanım,
İki çocuk nasıl oluyor?
bize dediler ki ben on sene Rusya'da kaldım. Ben çocuğum, ilk çocuğumu, en büyük çocuğumu ben bir buçuk sene sonra gördüm, Rusya'dan geldim.
Hı hı.
Çalışmadan geldim. Ben evde durmuyordum. Ben gurbetlerden gelmiyordum.
Hı hı.
Hani böyle mi evlilik? Evlilik böyle mi oluyordu? Ben Rusya'dayken üç sene sonra evimden bana telefon geliyor.
Bakın. Ne olurken ne diye?
Yani nasılsınız? İyi. Ben mesela ben de öyle arıyorum. Çünkü bir sevgi yok, bir bağ yok birbirimizde. Ben eve gelirdim, evde otururken mesela eşime diyemezdim ki bana yemek hazırla diyemezdim.
Niye?
Diyemezdim hani öyle.
Yani Firdevs'e yemek
Şimdi diyor musunuz?
Hani korktuğumdan mı?
hazırla dedin.
Korktuğumdan değil, çekindiğimden değil. Hani bir nasıl?
Şimdi diyor musunuz? Yemek hazırla diyor musunuz?
Evet çok rahat da diyorum.
İlişki...
Hazırlıyor mu hemen?
Demeden yapıyor.
Alper aslında şunu söylemeye çalışıyor. Ortada e, bir kadının ve erkeğin e, birlikte paylaşabileceği hiçbir duygu yoktu. Yani o zaman bir yabancı ile aynı evin içerisinde yaşamak yerine Firdevs'cim sen de hali biliyorsun, ben de hali biliyorum. Sen beni özgür bırak, ben seni özgür bırakayım, bitsin bu.
Konuştuk.
Bu ilişki diyebilirdiniz.
Ben ayrıldık. Biz ayrılırken de Firdevs'e dedim. Ben Firdevs dedim. Hani olmuyor. De, ne kadar denedik. Bak sen de gördün. Sana da yazık oluyor. Bu çocukların peşinde sen de rezil oldun.
Hı hı.
İyice perişan oldun. Ben de oldum. Bize de yazık oluyor. Çocuklara da yazık oluyor dedim. Ben bunu hepsini oturduk. Biz, biz Firdevs'le iki bin medeni insan gibi her şeyi konuştuk.
Peki
Sen dedim evde otur. Ben çekedim aldım çıktım babamgile geldim. Ben babamgilde kaldım.
kaç yıldır babanızla yaşıyorsunuz?
Ben üç senedir, üç buçuk senedir babamgilde kalıyorum.
Kaç yıldır Özlem'le ilişkiniz var?
Özlem'le ilişkimiz bir sene, bir sene hemen hemen geçiyor gibi.
Hı? İki buçuk sene dedi o. Yani siz babanızla yaşadığınızdan beri aslında.
Kim? Bak benim Özlem'le ilişkim iki buçuk sene hayatta ol, şey olarak olmadı. Özlem'in sağdı, Okan'ın e, oraya geleceğiz mi yoksa ben anlatayım mı? Çünkü konu oraya ister istemez gelecek Esra Hanım.
De devam edin, dinliyorum. Hı?
Oraya konu ister istemez gelecek.
Hı hı.
Hani bu Okan buradan çıkıyor, şu kıza her binada Okan'ın annesi, hani bacısı, kardeşler hepsi aynı binada kalıyorlar.
Hı. Buradaki gariplik ne?
Ben ona, şimdi ben onu anlatacağım. Bir Okan hanımını çocuğunu çok seviyorsun ya, senin annenin
Annenin
erkek arkadaşı senin hanımına nasıl mesaj atar?
ne zaman oldu bu?
Niye telefonu açıp taciz eder?
Ne zaman oldu bu?
Üç yıl kadar oluyor.
Üç yıl önce. Dün bahsettiğiniz konu mu bu?
Bu
Evet.
Sen gidip şikayetçi oldun mu?
Bahsettim ama beni kimse dinlemiyor.
Hayır, sen dün bu kişiden gidip şikayetçi oldun mu?
Olamadım çünkü engel oldular.
telefonunu aldılar elinden.
Kim engel oldu?
Annesi, annesine ben anlattım. Bak hala böyle böyle ben rahatsız oluyorum, engelliyorum. Yine senden numara alıyor. İyilikle sordum. Hani halandan alıyorum numarayı falan filan dedi.
Özlemciğim bu işin yok. Ararsın yüz elli beşi. Dersin ben bu evdeyim, bu binadayım, burası aile apartmanı, böyle bir kişi tarafından taciz ediliyorum dersin.
Ben de işte telefonumu telefonumu e, telefonumu değiştirirsem e, yukarıyı da annesini, Okan'ı falan aramasam kimseden bulamaz numaramı diye düşünüyordum hep. Hep öyle çözüm buldum.
Evet, siz bunu üç yıldır biliyordunuz.
Esra Hanım, ben çok e, sinirlendim Alper Bey. Şimdi bak, siz bir şeyin hesabını soruyorsunuz. Ben size soruyorum. Özlem sizin neyiniz?
Emmemin kızı.
Ben de aynı şeyi soracaktım.
Amcanızın.
Sen o eve girip çıkarken ne yapıyordun diye.
Ha, Okan, Okan kiminiz?
Nasıl?
Okan Bey ne, neyiniz oluyor?
Halamın oğlu.
Kuzeniniz. Size soruyorum. Siz bırakın o e, üvey babayı şeyi filan.
Yukarıdakini.
Siz kuzeninizin hanımına nasıl yan gözle baktınız?
Kimse kimsenin hanımına yan gözle bakmadı.
Ha? Bak.
Bir saniye.
Şimdi avukat hanım, hayır, dün siz konuşurken de,
Siz böyle hayır. Biz, siz insanların ahlaki değerlerinden Okan Bey burada yok. Siz onun ailesiyle ilgili annesine kadar uzanırsanız, uzanırsanız bizim de bu toplumda bir de- değer yargılarımız var.
hayır ben dün burada konuşurken de kimse kimsenin hanımına,
Biz sofraya oturduğumuz insanların eşlerine yan gözle bakmayız.
tamam ben de anlatayım, ben de hakkımı savunayım. Zaten biz buraya,
Alper,
Bakmayız. Nikah düşmeden bakmayız.
sen o eve bir kimlikle, bir sıfatla giriyorsun o eve.
Siz o eve, Okan'ın evine,
avukat hanım dün Okan burada küfür ederken, Özlem'e su atarken niye böyle susturmadınız?
onun, bakın onu kuzeninizin namusu karşısınızda oturan kişi. Yemek yemeye, yemek yemeye girdiğiniz evde biz kötü niyet düşünmeyiz. O kapılar size açıktır,
Tamam biz gene biz de kötü niyet düşünmedik.
Ya daha ne kötü niyet düşünmeyeceğiz ya.
olmaz.
Biz bana bunu dediğinde biz bundan konuşmuyorduk.
Neyi dediğinde? Hı.
Hani bunun bana da demedi bu.
Dava Alper o değil. Sen o eve en yakın olarak giriyorsun. Ne dedin? Bizim evden çıkmazdı dedin. Abinle geliyordu.
Evet. Beraber çalışıyorlardı, nasıl gelmesin?
Okan'la geliyordu. Şimdi düşünsenize, siz o eve giriyorsunuz ama sizin niyetiniz ve zihniyetiniz çok farklı. Siz o eve o samimiyetle ve içtenlikle girmiyorsunuz. İçten pazarlıklı bir şekilde giriyorsunuz. Doğru mu?
Ama adam beraber çalışıyorlardı. Okan'la beraber yemeğini yiyor gidiyordu. Bunda hani bir şeylik
Esra Hanım.
Siz gerçekten ya paralize olmuşsunuz, algılamakta güçlük çekiyorsunuz.
yok ki. Yok öyle bir şey. Ben gayet iyi anlıyorum.
Özlemciğim, senin evini, siz evlisiniz, ben senin akrabanım.
Evet. Evet.
Sizin evinize giriyorum, senin kocanla ilişki yaşıyorum. Ne düşünürsün?
Ya ilişki falan.
Normal bir şey mi? Senin arkadaşın olarak, kuzenin olarak giriyorum o eve.
Evet.
Senin yakının olarak, senin duygularını, aile bağlarını kullanarak giriyorum o eve.
Burada Okan'ın kabahati yok Esra Hanım.
Ne gibi bir kabahati var Alper Bey?
Eğer Okan hanımını kollasaydı, her gün evine borçlular gelip evini taciz etmeseydi, Özlem, Özlem'i arayıp da rahatsız etmeseydi, Özlem de böyle dışarı bakar mıydı?
Peki ben size
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.